Evde doğal çilek jölesi yapımına yaklaşık 250 gram sapları ayıklanmış ve yıkanmış çileği iri iri doğrayarak başlıyoruz. Doğranan çilekleri tencereye ekleyip üzerine yarım su bardağı su ve bir yemek kaşığı şeker ekleyip pişirin. Çilek pişmeye başlayınca yarım su bardağı su daha ekleyip köpük atana kadar kaynatın ve ocaktan alın. Çilekli karışımı süzün ve oda sıcaklığına kadar soğumaya bırakın. Soğutmadan nişasta ekleyip pişirmeye başlarsanız nişasta topaklanma yapacaktır. Bu yüzden karışım soğuyunca bir yemek kaşığı nişasta ekleyin ve sürekli karıştırarak orta ateşte pişirin. Karışım kıvam alıp koyulaşacaktır. Pelte kıvamı alınca ocaktan alın. Jöleyi tam soğutmadan kullanmaya başlayın. İsteğe bağlı jöle yapımında artan çilek parçalarını da böyle süslemede kullanabilirsiniz. Tam kıvamında ve gerçek çilek lezzetinde ev yapımı çilek jölesi hazır. Pasta, dondurma ve tatlılarınızda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Afiyet olsun.